Hiç geceleyin harabelerin arasında dolaşırken kadim bir şey tarafından izlendiğini hissettin mi? Efsaneye göre Artemis Tapınağı bir zamanlar 12 kudretli sütunla ayakta duruyormuş. Her biri bir sır saklıyormuş. Ama bir gece hepsi yok oldu. Kimileri sütunların Ege Denizi'nin altına battığını söyler. Kimileri de kan ve gölgeyle mühürlenmiş, yer altında kilitli olduklarını fısıldar. Define avcıları nesillerdir bu hikayelerin peşinden koştu. Lanetleri, ihaneti, hatta ölümü göze alarak. Ama asıl sürpriz ne biliyor musun? Ay dolunay olduğunda ve gece sessizleştiğinde sütunların hayaletimsi şekilleri belirir. Sadece gümüşi parıltıda görülebilir. Bu bir ışık oyunu mu? Yoksa Artemis sırrını mı koruyor? O yüzden bir dahaki sefere ay ışığı altında harabelerde dolaşırken kendine şunu sor: yalnız mısın? Yoksa tarih de seni mi izliyor? Artemis'in kayıp sütunları sadece ay tarafından ortaya çıkarılıyor.